Evet arkadaşlar. Ah, yoruldum be. Balya sezonunu açtık. Fazla bir şey yok ama keçilerin otu çıktı. Çok şükür. Fiyat yedi yüz elli. Emektar iş başında. Evet. Babamla amcamla güzel bir sabah sporu gerçekleştirdik. Uf, anlamışım ya. <laughs> Yoruldum vallahi. Az bir şey daha var orada, onları da halledelim. Evet. Arkadaşlar bu seranın naylonunu değiştirdik. Ben de toprak atıyorum.
Ee, bir posta ince sıra geçtim üstünden. Şimdi tekrardan direklerin olduğu yerleri biraz daha atıyorum. Şöyle arada rüzgar estiğinde dışarı çıkma oluyor. Ee, hava girmesin yani, iyice sıkıştıralım, direklere yapıştıralım ki naylonu atması zor olsun rüzgarın. O şekilde. Hava çok sıcak. Çok yorgunum. Gerçekten. Bakalım. Şurayı halledelim. Acıktın mı lan? Oradan yemek duydu, buraya geliyor ama sen bu tarafa geçme. Burası yasaklı bölge. Durun gençler. Arkadaşlar bu sahnen... Lan ayağım kaldı. Bu sahnenlere biz nasıl kilo aldıracağız ya? Emmiyorlar da yavruları ama kilo almıyorlar. Ayrıyetten maşallah koçumuz büyüdü. Ee, koçu kurbanda satmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Tekeyi de kesmeyi düşünüyoruz. Ee, bu tiftik keçileri büyümedi. Arpayı da üstüne atmışız hayvanın. Bu tiftik keçileri neden büyümedi çözemedim. Tamam bunlar büyük bir ırk değil ama hiç büyümedi ya. Gel. Şimdi buraya niye ayrı? Şşt! Manyak ya. Ya siz var ya kaşınıyorsunuz. Harbiden kaşınıyorsunuz ya. Ya burada ne işin var senin? Oraya ben buğday döktüm. Geri zekalı ya. Ulan kedi yiyecek. Yavrum var. Ya hayvan... Sinirleniyorum arkadaşlar bazen ya. Gerçekten yani o ya kediler kaç kere kaptı ya. Kaç kere kaptı. Ben ne yapayım şimdi ya? Verdim oraya buğdayını verdim ya. Buraya geldiği zaman kedi yiyecek. Sonra geri dönüş olmuyor işte kedi yediği zaman. Ya kapatayım. Ya kapatınca da bu sefer zulüm gibi hayvanlar sürekli kapalı kalacak. Ya bilmiyorum, bu güvercinleri ben burada olmayacak herhalde. Gerçekten burada olmayacak herhalde ya. Şu şeylere yavrularını göstereyim sizlere. Ya nasıl moralim bozuyor ya, nasıl. Burada da lan sen patlayacaksın mı? Hayda.
Ana. Bunu bir babama göstereyim ben. Arkadaşlar ikisi de erkek bunların. Çok güzel oldular. Dur bakayım. Muhtemelen o güvercin oraya geldi. Ya oradaki yemi diğer yabani güvercinler akın etti de bitirdi geldi. Ona bakacağım şimdi. Bu yemlik de ya bu sahnenler çok fena arkadaşlar. Sahnenler bir boynuz atıyor. Sahnenler çok fena ya. Şimdi tavuklara da mısır vereceğiz. Bir dakika gençler. Bugün yem vermedim arkadaşlar tavuklara. Bugün gezsinler dedim dışarıda. Bit, pire, kene, ot ne varsa onları yesinler. Akşam yemlemesini yaparız. Oh maşallah aşağı yumurtlamışlar. Bu yemlik yetmedi bunlara. Biraz şöyle dur. Normalde ee, bir tane daha yemlik vardı orada da. Onu ben ya kazlara götürdüm. Çok sıcak var arkadaşlar ya. Aşağıda yumurta var. S- sapları buraya getirdik. Ee, bunun üstünü kapatacağız tabi buradan. Keçilere, koyunlara. Ya sen, sen sanki yatıyorsun. Oh. Bunları da kazlara götürelim bakalım. Orada da bir tane yumurta var. Yemlik vardı burada da. Kırıldı mı ne oldu? Bir şeyler oldu.
O kas bunu dövüyordu. Ama bu liderliği ele geçirmiş. Amerikan yavru erkek çıktı. Zaten erkek diyorduk. Bizi şaşırtmadı. Bu arada dişi Amerikan ee, köpeklerin yanına atlamış. Yerde birkaç tane tüy buldum. Dedim aha bir şey paraladılar. Sonra bir baktım küçük kulübenin içine girmiş. Kalmış orada. Kuyruğundan birkaç tane tüy yolmuş köpekler. Ben de kanatlarını makasladım. Kanat tüy uçlarından. Bu şekilde. Karongu buraya getirdim arkadaşlar. Dolanmış bak o da. Dur oğlum. Şurayı kazmış. Ya e, karongu buradan alacağız arkadaşlar. Muhtemelen. Şunu bir çözeyim. Başınız dönecek değil mi şimdi? Bakın tüyler oradaydı. Başka bir şey mi girmiş yine? Karongu buraya almayı düşünüyorum arkadaşlar. Eski yerine. Şu ağaca bağlıyordum ben onu. Bu küçük yuvada takılıyordu. Şeyken. İşte çok sıcak olduğunda falan. Çünkü orası e, gündüz çok güzel gölge yapıyor. Hem ayrıyetten de bir şey daha düşünüyorum. E, yani bir süre bağlı kalacak. Biraz e, gezinme alanı kısıtlı kalacak. Bol bol gezdiririm tabii ben elimden geldiğince. Ya burası aslında güzel. Ee, ama çok sıcak oluyor. Kobra ne oldu paşam? Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu paşam? Bak hadi git sen de. Git gez hadi. Yok gitmiyor ya.
Ya Mamba da beni seviyor. Ama Kobra sanki daha fazla seviyormuş gibi hissediyorum. Çünkü Kobra beni bırakmıyor arkadaşlar. Mamba da mesela geliyor böyle. Mamba'yı da seviyorum. Sonra Mamba gidiyor Karong'un peşine mesela. Ama bu bak bu bu manyak. Ne oldu oğlum, ne oldu ya? Tamam hadi git ya. Ya illa. Yok. Ayı ya. Ne diyordum? Arkadaşlar şeyden korkuyorum. Karong'un burada ol, ol, buradan almamın bir diğer sebebi de ee, Mamba ile çiftleşmesinden korkuyorum. Çünkü Mamba dokuz aylığı bitecek. C- pardon bitmeyecek. dokuz, dokuz aylığına girdi. Ya efendim. Ee, Haziran'ın birinde dokuz aylık oldu arkadaşlar. <clears throat> Gel şimdi. Bak beni sinir eden güvercinin yanına gidelim. Sen niye beni sinir ediyorsun Tosun Paşa? Ha? Oğlum kedilerin oraya girme girme. Kedilerden de mi korkmuyorsun sen? Bak abicim. Bakacağım, merak ediyorum. Kuşlar mı bitirdi bunun yemlerini? Al abi. Mis gibi buğday var burada. Bu buğdayı beğenmiyor musun sen? Manyak psikopat ya. Kedilerin mekanına giriş yapmayacaksın abi. Ya burada takılacaksın ya. De senin koruyucun burada. Bu aslında güzel oldu arkadaşlar burada. Bir kase mama verelim. Hop bir kase de mama veriyorum arkadaşlar ben bunlara. Akşam. Belki bir buçuk kase. Yavru maması veriyorum hala. Yani o kadar da çok yemek vermiyorum. Sabah mamasını, sabah yemeğini o etli, ekmekli et suyuna ekmek veriyorum ya. Sabah, bu da akşam. Gel kızım. Yani öyle aşırı bir yemek vermiyorum zaten köpeklere. Gel buraya, hayır. Buraya gel. Gel buraya. Paşa yesene sen de mamanı. Ya bu fındık, bu fındık çok tatlı ya. Ya bu fındık çok tatlı ya. Bu fındık zaten mama da yemez. Sabah biraz yemek yer. Yemek de yemez. Gel buraya. Dur bir dakika.
Kobraya bak, yemeği kaçacak diyor. Ödü kopuyor ya. Karon sen... Şşş, hayır. Yetişkin maması yeme. Ya ara, arada da veriyorum yani yetişkin maması arkadaşlar. Hiç vermiyor değilim. Yetişkin maması da veriyorum. Karong'un mamasını bitirme. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Havalar çok sıcak gerçekten. Ee, yani şuraya bir tane havuz yaptırasım, yaptırasım var. Tam buraya. Şuraya bir tane havuz. Köpeklerle birlikte yüzerim artık.